Trabzon Tepesi olarak bilinen Boztepe'de kahvaltı yapmaya geldim. Burada kahvaltımı yaptım. Manzarayı görüyorsunuz zaten, efsane bir görüntüsü var. Burada gene <laughs> mutluluktan uçan bir nota var. Çayımı içiyorum, kuymak yiyorum, gözleme söyledim. Aslında o gözleme değildi, kaygana dediğimiz yiyecek ama otluydu. Burada da götürüyorum kuymağı. Oh mis gibi, şu an canım çekti tekrardan. Kuymakla mıhlama arasındaki farkı da söyleyeyim. Kuymak mısır unundan, mıhlama ise peynirden yapılıyor. Daha çok uzuyor. Gece saatinde tepe bu şekilde görünüyor. Yorgun olduğum için yani tepeden inip merkeze gidebildim bugün içerisinde. Evet, şehre şöyle bir bakış atıyoruz. Trabzon yazısı ve önünde balık vardı görebildiyseniz. Evet, burası Trabzon Tepesi, Boztepe seyir alanı. Buradan izliyorsunuz Trabzon'u, ayaklarınızın altında oluyor. Şehrin merkezinde açık alanda çay bahçesi var ve her sokakta isim yazıyor. İşte burası uzun sokakmış. Bu çok hoşuma gitti ve ben gene yürüyorum. Arapça tabela görüyorsunuz. Her yer bu şekildeydi. Gece saatinde eğlenceler oluyor. Hadi hep beraber izleyelim.
Pişman olursun benimle dalga geçme, sonra pişman olursun benimle dalga geçme. Gel.
Her yerde Ganita ismini görebilirsiniz. Ganita Rumca'da güzel yer, güzel hisar anlamında kullanılmış. Trabzon'un temeli Rumlara dayalı olduğu için Rumca bu Ganita kelimesini çok duyacağız. Ve gördüğünüz gibi Karadeniz'in denizi çok berrak. İçini görebiliyorsunuz şu an gecenin karanlığında dahi telefon kamerasıyla. Bu görmüş olduğumuz alan aslında bir kaleymiş arkadaşlar. Bakın burada Ganita yazıyor. Kafeye giriyorum. Az önce gördüğümüz yer ve bu kafenin üstü oluyor orası. Tamamen kale olarak geçmiş ve Ganita ismi de aslında oradan geliyormuş. Güzel hisar anlamında. Ve tekrar taksiye binmek için merkeze döndük. Ya maalesef her yer Arapça tabelalar ve yabancı insanlarla dolu. Ben buraya Küçük Arabistan dedim. Siz nasıl adlandırırsınız? Yazabilirsiniz. Bakın.
Burada telefonum açık kalmış. Çok komik görünüyordum. Paylaşmak istedim. Ve şimdi Hamsiköy sütlacı yemeye gidiyorum. Geldim. Bulutlar dağların üzerinde, müthiş bir manzara, kalesi derken ben sütlacıma geçiyorum. Çok ünlü arkadaşlar Hamsiköy sütlacı, tadı da gerçekten güzeldi. Diğer yediğim sütlaçlara hiç benzemiyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve çıktık yollara, Sümela Otel. Tavsiye edebilirim. Zaten yeşillik içerisinde. Önünden nehir akıyor. Küçük de olsa. Bakın odamın manzarası. Sümela'da akşam saatinde sis dağların üzerinde. Gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Yağmur sesinde yemek yemeye indim. Yemek sonrası biraz da yürüyüş yaptım. Günaydın. Sümela Manastırı'na doğru yolculuğumuz devam ediyor. Arada akan nehirleri görebiliyoruz. Çok kalabalıktı arkadaşlar. Bu sıcakta insanlar akın akın gelmeye devam ediyor. Geçiyoruz. Arabayı park edeceğiz. Bakın dışarıdan bu şekilde görünüyor. Uzunca bir yürüyüş yolculuğuna çıkıyorsunuz arabayı park ettikten sonra. Bunu göz önünde bulundurarak gelin Sümela'ya. Bakın ağaçlar yeşillik içerisinde ve yürümeye devam ediyoruz. Sümela Manastırı milattan sonra 386 yılında Rumlar tarafından tamamlanmış. Sırada beklerken gene beni görüyorsunuz. Müze kartımı aldım ve hadi gezelim beraber.
Sümela Manastırı'nda ana kaya kilisesi, ayazma, şapeller, mutfak, yemekhane, çan kulesi, kütüphane ve öğretmenlerin birlikte betimlendikleri. Sümela'nın ana kaya kilisesinin tavanında da Horatu Aurito ya da Karya Mermeri binaları olan, dünyada hiçbir yere
Hamam dedikleri yer burası. İçine giriyorum. Sesim yankılanıyor. Muhtemelen burada yıkanıyorlardı.
Şurası. Bakın orada diye bir anlatım. Yani bütün hani kutsal suyun olduğu yerlerde şundan görüyorsunuz. Şuraya baktığınız zaman 15 Ağustos. Hani kucağında bebek var.
Rahip odası olarak geçiyor.
Bakın bir tane bebek var. Böyle sol elinde bir bebek var.
Böyle süslemeler koymuşlar.
Ruhlar bebek olarak temsil edilir. Bebek o ruhunu almış ve bakın şöyle yukarı doğru. Şurası şurası. Bütün havariler yan tarafında ağlıyorlar, üzülmüşler. Yukarı tarafa doğru da onun ruhu yukarı doğru çekiliyor. En yukarıda yaşlı bir adam böyle ellerini açmış, gördünüz mü? Gördünüz mü yaşlı adamı?
O yatan.
Evet, Tanrı'yı resmetmişler. Tanrı'nın resmidir o. Bir orada var, bir de içeride var. Burası değil. Yukarı doğru bakın, kafanızı yukarı kaldır.
Ve her zamanki gibi zarar vermek de üzerimize yok. Taşlara isim yazmışlar. Umarım bu saygısızlıkların önüne geçilir. İlerleyelim. Anakaya kiliseye giriyoruz. Yemekhane olarak burayı kullanmışlar. Burası kilermiş. Gelirken taksicinin söylediğine göre Sümela Manastırı'nı bu kadar yüksekte yapmalarının iki nedeni varmış. Birincisi İbadetin uzakta yapıldığına inandığımız için kimse görmeden yapacakları yer olması. İkincisi ise buradan bakıldığında yeşillik, doğa, bulutlar, tabii şu an binaları görüyoruz. Birazdan göstereceğim. Yeşillik, su, gökyüzü, bunlar cenneti simgelediği için bu kadar yükseğe yapmışlar. Şapel diye bir yer var. Ne olduğunu bilmiyorum. Kelime anlamına bakarız. Buralarda hep rahiplerin odası var. Her yerde rahip odası var. Odaları küçük, tamamen ibadet yapmak için ve temel ihtiyaçlarını koymak için. Buralarda böyle dar yerler var. Girmeye çalışıyorum. Ah. Evet. Bakalım burada ne var? Burada bitiyor aslında, çok da bir şey yokmuş. Geri dönelim. Tepeye geldik. Burada da gene rahip odası var. Çok kalabalık, inanılmaz. Hala tadilat devam ediyor. Sisi görebiliyorsunuz, dağları göstermiyor. Şöyle. Bakın. Bembeyaz her yer.
Doğru, namaz yeri. Yani ibadet yeri.
İbadet yeri.
Her yeri kazmışlar.
Şurada herhalde mum şeyi Zehra.
Değil mi? Yazık.
Mum yakıp koyuyorlar ya.
Yani
Ha, mum yakma yeri. Ne acaba?
Aa bak şuraya bak hele.
Aa, şurada şey.
Ama oraya dokunmaman lazım herhalde ya.
Tamam, evet, dokunmadım.
oyuklar var. Şapel dediği muhtemelen ateşin yakıldığı yer gibi bir şey. Yanlış anlamıyorsam. Sadece çok üzüldüm. Her yerde isim yazıyor. Her yer oyulmuş. Bak, yazık. Utanç verici. Tünelden geçiyoruz.
Tadilatlar devam ediyor. Burası korunan alanlar. Buraya giriş yok ki, çok şükür yok. Zarar veremiyoruz. Buralar kapalı, yaşadıkları yer. Buralara giriş yok. Böyle göstereyim. Geldiğim nokta orası. Oradan bu şekilde geldim. Buralar koruma alanı. O yüzden giriş yok. Taş düşme riski var. En çok merak ettiğim de bu taşlara bu renkleri nasıl verdiler. Hakikaten aklım almıyor. Çok güzel. Yani en çok şu alanı beğendim. Burada gene ben kapanış için kendimi çekmiştim. Artık Sümela'dan iniyorum. Bulutlar zaten sardı dört bir yanımı ve iniş. İnerken burada gördüğünüz gibi ağaçlar çok güzel bir şekil oluşturmuş. Sanki cennete giriyormuş gibi hissediyor insan. Ağacın kökleri her yere yayılmış. Bu manzara efsaneydi. Sümela sonrası Karadağ Şelalesi'ne geldim. Burada akan suyun sesine hayran kalacaksınız. Güzel şelale sesinden sonra Maçka'ya elveda diyoruz. Hoşça kalın.